Balıkesir'in Ayvalık ilçesinde Ayvalık Belediyesi, Ayvalık Ticaret Odası, Ayvalık Kent Konseyi ve Ayvalık Turizm Geliştirme Birliği tarafından düzenlenen Ayvalık Vizyonu Çalıştayı başladı. Balıkesir'in Ayvalık ilçesinde 3 gün sürecek olan Ayvalık Vizyonu Çalıştayı, Balıkesir Üniversitesi Ayvalık Meslek Yüksekokulu Oturum Başkanı Profesör Doktor Ayhan Gökdeniz'in sunumuyla başladı.
Sadece Ayvalık değil, hemen hemen tüm turistik destinasyonlar veya kıyı kentleri şu anda maalesef bu yoğunlaşmanın içerisindedir. Ve bu yoğunlaşmayla birlikte gerçekten sadece iç turizm hareketliliği yaşanılan Ayvalık'ta biraz daha buradaki kamu otoritesinin işleri zorlaşmaya başlamıştır.
Ayvalık Kaymakamı Hasan Yaman, CHP Genel Başkan Yardımcısı ve Balıkesir Milletvekili Ahmet Akın, Balıkesir Büyükşehir Belediye Başkan Yardımcısı Birol Şahin ve siyasi partilerle sivil toplum kuruluşlarının temsilcilerinin yanı sıra akademisyenlerin katıldığı çalıştayın açılış konuşmasını yapan Ayvalık Belediye Başkanı Mesut Ergin, Çalıştay'a destek verenlere teşekkür etti. Çalıştay için geçen yıl Kasım ayından başlayıp düzenli aralıklarla toplantılar yaparak bugüne hazırlandıklarını dile getiren Başkan Ergin şunları söyledi.
Ayvalık'ta yapmakta olduğumuz bu etkinlik benzerleri içinde bugüne kadar yapılan en büyük ve en kapsamlı etkinliklerden biri olma özelliğine sahiptir. Vizyoner bakış açısıyla önümüzdeki süreçleri aydınlatacağına olan inancım tamdır. 12 farklı üniversiteden farklı ana bilim dallarından oluşan 21 kişilik bilim kurulumuz başvuru yapan 64 çalışmayı değerlendirmiş ve bu bildirilerden 26'sı Çalıştay'da sunulmak üzere programa alınmıştır.
Açılışta konuşan CHP Genel Başkan Yardımcısı ve Balıkesir Milletvekili Ahmet Akın ise Türkiye'nin en önemli destinasyonlarından biri olan Ayvalık'ın turizm alanında gelişimini sürdürüp istediği noktaya yükselmesi için böylesi önemli bir çalıştayın düzenlenmesinden duyduğu memnuniyeti ifade etti.
Her noktasıyla, kültürüyle, turizmiyle anlatacağı çok şey var. Yeter ki merkezi hükümet de, efendim Sayın Başkanım da söyledi, yerel yönetimler de yeterli katkıyı sunsun. Bu özellikle yeni büyükşehir yasasıyla gelirde azalma olup Sayın Başkanımızın, başkanlarımızın da ellerinde imkanlar kısıtlandı. Ama bunları da çözeceğiz. Ben gerçekten istenilen performansın sağlanmadığını biliyorum. Ama şunu da söylemek istiyorum. Ne yaptılar, ne ettiler, buraya kadar geldik. Yapılan her şey için teşekkür ederiz. Ama biz çok daha iyisini yapacağız. Vizyonumuzu sizden aldığımız güçle ortaya koyarak bunu çok daha üst bir noktaya taşıyacağız.